Destur!
Bugünlük bu kadar kafi İskender.
Hünkârım.
Hoş geldin. Zülfikar Ağa. İşte o gece ahalinin karşısına çıkıp kalabalığı susturan, herkesi evine döndüren Gözlem Kösem Hatun.
Allah razı olsun sizden. Namınızı herkes gibi ben de işittim. İnşallah Rabbim bir daha öyle günler yaşatmaz bizlere.
Amin.
Amin. İskender'i biliyorsun zaten.
Kösem Hatun.
Devlet işleriyle meşgulüm Kösem. Yapmam icap eden o kadar çok şey var ki. Sabırsızlanıyorum. Seni de ihmal etmeyeceğim tabii. Sen de her zaman yanımda olacaksın.
Gece geldim, hareme dönmemi istedin.
Münasip değildim. O yüzden.
Biliyorum. Mahfiruze Hatun anlattı. Sabaha kadar yanında kalmış. Hatta doğacak şehzadeye bir isim koymuşsun. Osman demişsin.
Bunun Mahfiruze ile bir alakası yok. Çok evvelden Rabbime verdiğim bir söz. İlk şehzadem Devlet-i Aliye'nin kurucusunun ismini alacak. Kösem. Kösemim. Ne Mahfiruze ne bir başkası. Benim için dünya bir yana, sen bir yana.
O halde beni bir daha kapıda bırakma. Ben o hatunlardan değilim Ahmet. Bana asla bunu yapma.
Senin de şunu anlaman icap eder Kösem. Ben bir padişahım. Hayatımda başka hatunlar da olacak. Lakin kalbimde asla.
Özledim seni.
Ben de öyle.
Hünkârım, Derviş Paşa haber vermemi istedi. Emriniz üzere Mehmet Giray'ı getirmiş.
Saadetli padişahımız pek seviyorlar seni. Pek. Ateş böceği misali etrafında pır pır dönüyorsun. Maşallah. Tut tut tut. Rabbim kem gözlerden, nazarlardan sakınsın.
Hareme geri dönelim Hacı Ağa. Bu akşam çok güzel olmam lazım.
Ne oldu Kösem? Hünkârımız nerede? Anlattın mı?
Akşam yanlarında olacağım. İkna etmek için tüm meziyetlerimi kullanmamı istemiştiniz.
Âlâ.
Babam iyi değil mi? Onu sağ salim teslim edeceksiniz. Eğer kılına dahi zarar gelirse umurumda olmaz, hünkârımız sizin yaptıklarınızı da öğrenir.
Yarın yanımıza gel. Senden müjde bekliyoruz. Eğer başaramazsan o çok sevdiğin baban ölür.
Benim güzeller içre sultanım. Bu ne mızık böyle? Bu ne hoşluk.
Ahmet, günlerdir içim içimi yiyor. Sustukça bir karabasan gibi çöküyor üstüme. Artık dayanamayacağım. Bu yük çok ağır.
Ne oluyor Kösem? Neden bahsediyorsun?
Senin yokluğunda öyle şeyler oldu ki ben dahil herkes senden sakladı.
Ne olabilir Kösem? Anlat. Her şeyi bilmek istiyorum.
Safiye Sultan kötü biliniyor, lakin öyle değil. Safiye Sultan bu sarayın kalbi. Onun yeri Gözyaşı Sarayı değil, burada kalması lazım.
Ne diyorsun sen?
Sen evladın için Celalilerin üstüne giderken ben
Anlat hadi Kösem.
validemiz Handan Sultan, kardeşin Şehzade Mustafa'nın canına kıymak istedi. Eğer Safiye Sultan olmasaydı, araya girmeseydi emeline ulaşacaktı.
Sultan Ahmet Han Hazretleri. Çıkın dışarı. Çıkın!
Dediğinizi yaptım sultanım. Hünkârımızla konuştum. Her şeyi biliyor.
Başka ne dedin?
Merak etmeyin, sizin bu sarayda kalmanız gerektiğini de söyledim. Ben sözümü tuttum, sıra sizde. Verin artık babamı bana.
Vereceğiz elbette. Lakin evvela hünkâr torunumuzun ağzından bu sarayda kalacağımızı işitmeliyiz.
Ama böyle konuşmadık sizinle.
Hadiseler seni yormuş hatun. Ne söylediğimizi unutmuşsun. Bu sarayda kalmamıza ikna edeceksin dedik. İkna oldu mu? Belli değil. Bir karar çıksın. Sonra.
Neredeymiş baban, gidiyor muyuz?
Söylemedi. Kararı bekleyecekmiş. Babam bir kurtulsun ben yapacağımı biliyorum. Olan biten her şeyi anlatacağım. Herkes beni nasıl tehdit ettiğini öğrenecek.
Gel. Seni hain. İblisin çırağı. En baştan beri Safiye Sultan'ın yanındaydın. Niyetin evladımı bana düşman etmekti. Konuşsana! Niye sırtımdan hançerledin?
Bağışlayın sultanım. Başka çarem yoktu.
Meğer ki sen melek yüzlü şeytanmışsın. Lakin bil ki ihanetin karşılıksız kalmayacak. Şimdi yıkıl karşımdan.
Sultan, selam versene hatun. Sultanım, zannediyorum kararı işittiniz. Siz kalıyorsunuz, Handan Sultan eski saraya gidiyor. Artık verin babamı bana.
Seni bu saraya biz getirmiştik. Seni yanımıza aldık. Lakin sen bize baş kaldırdın. İhanet ettin. Şüphesiz biz bize baş kaldıranın başını ezeriz.
İstediğinizi yaptım. Daha ne istiyorsunuz benden? Nedir bu?
Babanın kaderi bir kez daha sana bağlı Kösem. Zira şu anda zehirlediler. O şişede zehrin şifası var. Son nefesini vermeden yetişirsen baban kurtulur.
Nerede babam? Babam nerede söylesene.
Aynı yerde. Onu kurtarmaya çalıştığın yer, yerde. Kösem Hatun.
Baba! Baba! Bir de baba!
Açılmıyor. Baba, ήρθε baba. Ήρθε. Είναι φάρμακο αυτό. Θα σου δεις, baba. Θα σου δεις.
Κορούλα μου, αγγελούδι μου.
Baba. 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 Heyecan, şifa.
Kösem bu su. Şifa değil su.
Όσα άστρα είναι στον ουρανό, Μαργαρίτα ρένια μου, και λάμπουν ένα.